Hepinize merhaba arkadaşlar. Dediğim gibi siz bin like dedim ama bin like olmasın, size kıyamadım o yüzden.
O yüzden evde Minecraft'ta ev yapı challenge yapacağız.
Ben mesela ben bunun lav adamım. Lav creeper'ı. Bu da Duru. Bu da Duru sen. He, sincap. Duru da sincap olmuş.
<laughs>
Ben de lav oldum. İkimiz de bir şey. Alın, ne alın.
Bir dakika.
Bunu kim bul? Bu eşyalar mı?
Başka ne geldi bana? Altın geldi.
Allah bana inşallah güzel bir şey gelir. Oo, Ender Blow.
<laughs> Hadi al evimizi yapmaya başlayalım.
Yok lan, Purple Blow'ymuş. Şika kendine bir tane kapı da al.
Yapıyorum.
Bilmiyorum. Şimdi ilk önce bir eşyalarımı alayım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Survivor'da Killer'da oynadık. Şimdi de Minecraft videosu çekeceğiz. Hı.
De dur, ben senden uzaktayım. Zor duyulursun.
Boş ver.
Dur şöyle tam tam ikili yaklaştıralım. Biri burada olsun. Biri burada olsun. Şunları yaklaştıralım. Bu kaç blok? Bir, üç, dört.
İlk buradan koyun. Bu ses ne ya?
İşte Minecraft'ın gıcık sesi.
Çok komik ses ama. Evet, bu gördüğünüz gibi böyle bir ev yapıyorsunuz arkadaşlar.
Şu, şu, şu an biz burada duvar koyduk evlerimizden kopya çekmeyelim diye.
Aynen, kopya çekmeyeceğiz. Şöyle arkadaşlar.
Kopya çekmeyeceğiz, evet.
Çok merak ettim senin evini. Sen benimkini merak ediyor musun?
Hayır.
Neden?
Çünkü bakacağız. Şu, şu, şimdi arkadaşlar fısıldayarak konuşayım. Ya da neyse konuşmayayım. Siz videoda görürsünüz. Cam alayım. Acaba dur nasıl bir ev yapıyor? Hani, hani böyle altın bloğu ya. Merak ettim.
Evet, yani ismimi şey yapıyorum. Şöyle. Ama zombiler gelip duruyor. O yüzden aklım karıştı.
Gelsin.
Şöyle Ferdet gibi ev yapmaya çalışacağım.
Odun, odun, odundan yapmayacaksın bak, altın bloğu.
Tamam. Altın, altın zaten yapmayı tercih ederim. Çok şanslıyım değil mi?
Hmm, ben de şanslıyım.
Şöyle bir ev tasarlıyorum.
Şu an benim evim çok güzel oldu. Çok fena.
Benim.
Arkadaşlar güzel oldu mu? Yorum, yorumlara yazın. Yorumlarınızı okuyorum.
Aynen en güzel kiminki? Benimki mi? Yoksa Musab'ınkini mi seçeceksiniz? Bugün ev yapma challenge yapıyoruz.
Aynen ya, çok merak ettim. Duru diyenler bir yazsın, Musab diyenler iki yazsın. Yani ben.
Aynen.
O yüzden çok eğlenceli. Önemli değil kazanmak. Önemli olmak eğlenmektir.
Evet.
Kıskanmayın.
Zaten kıskanmayın. Siz de yaparsınız yani. Size şans diliyorum.
Ben de elimden geleni yapıyorum.
İş, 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 inşallah, inşallah aranızdan birisi YouTuber'sa böyle bir böyle bir ev yarışması yaparsa Allah Allah ona şans versin, inşallah çok güzel bir ev yapar.
Lütfen bize söyleyin. Aynen yani biz arkadaşlarımızı böyle kötü şeyler etmeyin.
Dur şimdi.
Sadece ben Musa böyle yapıyorum.
Oğlum bana ne öyle yapıyorsun lan?
Ne yapalım?
Ne oğlum örümceksin?
İkimiz kavga ederiz ya. Ya.
Ya ben bir gündüz yapayım şurayı.
Aynen gündüz ya.
Zombiler gitsin.
Ben zombilerden nefret ederim.
Ben de. Şu an arkadaşlar çok garip bir şey yapacağım.
Hmm. Şunu seçeyim ben. Düğme ekleyeceğim bir şey.
O düğün ne?
Bekle söylemeyeyim.
Garip bir şey dedi. Duymadım neyse. Merak ediyorum. Nasıl bir ev yapacak.
Aha şu.
Ben evimin her tarafını camlarla kaplarım. Çünkü onun örümcekten korktum lan.
Evet.
Yere git lan. Örümcek ben. Bak ben lavım. Lavın içine girdiğim zaman benim kafamı göremezsiniz.
Aynen ya. Ben ben de böyle lava seçmeyeceğim. Ben kendim olmayı tercih ederim. Zaten Survivor Killer'ı hatırladınız. Oynamıştık.
Dur.
Eğlenmiştik.
Survivor Killer'da bütün yaratıklar var da niye Momo yok? Çok garip değil mi?
Aynen Piggy de yok.
Aa, aynen lan Piggy yok mesela. Jason var başka. He, Samara Morgan yok.
Aynen. Keşke böyle şeyler gelse çok güzel olurdu yani. Eğlenceli.
Çığlık yok. Ha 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 çığlık var ama yani şeytan hali.
Çığlık var.
Hem, hem normal hali niye yok?
Yapıyorum evimi.
Arkadaşlar hem çok güzel.
Benimki de.
Acaba kimin iki daha güzel olacak?
Ben merdiven eklemeyi tercih ederim.
Sen, sen üst katlı mı yapacaksın?
Evet.
Aa, aslında üç katlı da yapabilirsin. Bayağı barikatımız bayağı uzun ya görünmez.
Merdivenden taş yapacağım. Ben taş tercih ederim. Yerler taş. Yok, kuvars ekleyeceğim. Ben seninkini merak ettim.
Bana ne merak et. Ve şöyle kapıları da şöyle yapayım.
Çok eğlenceli bir şey oyun. Arkadaşlar siz Happy Mod'dan indirebilirsiniz. Biz hileli indirdik. Biz para satın almadık. Zaten biz fakir.
Yani zenginler para satın alarak yapabilir ya da bazı fakirler diyeceğim de siz hiçbiriniz diyeceğim de siz hiçbiriniz fakir değilsiniz.
Fakirlerin hiçbir şey yok.
Yani siz zenginsiniz. Bizden daha zenginsiniz.
Aynen.
Siz daha güzelsiniz. Ay güzel diyorum. Siz daha bizden zenginsiniz. Hani sizi seviyorum bakın. Like atın. Seviyorum zaten.
Abone olmayı unutmayın.
Bakın sizin bakın sizin bakın sizin de emeğiniz var. Benim daha çok emeğim var. Hatta sizin daha çok emeğiniz var. Mesela ben bu videoları atmak için emeğim var bayağı. Ama sizinkisi daha çok. Mesela like atmak. He, hepimiz like atmak için bu, bu videoyu beğensem mi beğenmesem mi diye bir karar veriyorsunuz. Ve bu çok çok düşünmeniz gerek bir şey. Şu an şu an aslında
Arkadaşlar beğenmemi, beğen, beğenmezseniz de bilmiyoruz yani.
ya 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 yani ben seni be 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 ben arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Beğenmeyenlerine de canımız değsin, sağ olsun yani.
Aynen yani biz
En azından izlemiş. Değil mi?
Aynen. Musab'cığım ben evimdeki merdivenleri kıramıyorum.
Oğlum sen kırıyorum ben. İki dakika bekleyin arkadaşlar.
Bakmayın arkadaşlar.
He arkadaşlar geldim, annem aramıştı.
Kusura bakmayın, özür dilerim.
Gene mi akşam oldu?
Hayır yağmur yağıyor.
Oğlum bak gündüz mü yapmak zorundayım ben?
Ya kıramıyorum. <laughs> Gel ama gözlerini kapalı olarak gelir misin?
Kıramıyor mu? Geleyim mi? Oğlum o zaman ben ne yapacağım?
Ben yaparım.
Dur ha buldum.
Bakmıyorsun değil mi?
Bakmıyor.
Ne?
Ha dur sen. Sen benim telefondan yapsana. Sen benim telefondan mı? Şu an ben gelmiyorum arkadaşlar. Te telefonum duruyor herhalde. Şurada şu an evinin merdivenlerini kıramıyorum. Biraz ah, biraz salak olmuş.
Biraz sıkıntı var bende arkadaşlar.
Sıkıntı var onda.
Ya Musa şu zombileri kaldırabilir misin ya?
Bir dakika.
Evime zombiler geliyor, hep bir çirkinlik basıyor. Ölsene.
Oğlum öğlen bile yapamıyorum lan. Ne yapacağız? Neyse. Eh, e, e, evimi yaptım ben. Geldi sırada içi. İçini fena çok güzel yapacağım.
Evet arkadaşlar, biraz zaman geçiyor.
What's me?
Arkadaşlar lütfen beğenin, like atın, bizim hiç beğenimiz gelmiyor. Lütfen arkadaşlar. Yoksa hala videoyu beğenmediniz mi? Yok küseriz yoksa. Değil mi?
Hayır ben küsmem. Onu onlar seviyorum zaten.
Küsmem, şaka. Şaka yaptık şaka. YouTuber'lar öyle yapıyor da.
Kocaman kol, kocaman şey ekledim. Zaten siz görüyorsunuz arkadaşlar. Sessiz söylememe gerek yok. Duru, duru duyarsa çalar. Dur lan benim evim. Oo. Hmm.
Yapıyorum evimi.
Kurpur olmuş.
Hem arkadaşlar hem Roblox videosu çekiyoruz hem Minecraft videosu çekiyoruz.
Mesela yarın Roblox gelecek. Yarından sonra da hmm,
Yarından sonra yine Minecraft.
çok fena oldu.
Ya yeter, girme işte evime artık ya.
Arkadaşlar çok fena bir şey yaptım. Şunu da alalım.
Fena kızdım zombilere, Allah Allah. Bu arada kameram düzeldi.
Düzelsin.
Şükür yani.
Dü dü düzeldi ya o yeter.
Yoksa çalıp çapı.
Lan iskelet bana camdan bakma bak korkutuyorsun beni.
Kim?
Bir tane bir tane iskelet var camdan bana bakıyor.
Musa evime sadece halı alacağım.
Şu an çok tedirginim. Şuradan bir crafting table koyacağım.
Sarı.
Hmm, fırın koyalım. Şu an bütün bilgilerimi Duru'ya verdim. Allah beni kahretsin, bütün bilgilerimi Duru'ya verdim.
<laughs> Ben canım iksir atayım.
Ne malım ben. Al bak gene gene
Aa!
gene iksirlere uğraşma şimdi. Ev yapıyoruz burada. Sandık lazım bize. Dur.
Annem geldi.
Dur lan bu canlı olan değil mi? Evet değil mi? Bir buraya koyalım, bir buraya koyalım.
Şöyle geç.
Arkadaşlar bu video bu, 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 bu kadar. Bunun devamı gelecek.